Şimdilik böyle dursun.
Rogu Hios Tofi ile birlikte ilerlediğinde o buzlu
Jungle diff'e bakın chat.
Evet. Öyle bir
Nasıl autofill adamdan level diff yiyebilirsin ya?
hasar farkı
bitirecek olmuştu.
Çok iyiydim ya. <laughs> Jungle'da.
80
Bak.
Mavi güçlendirmeler ormancıları seviyor bugün. Burada 4'e 4 bir savaş izleyebiliriz. Hatta Zico da yöneliyor. Burada olacak savaşı öngördü Zico. 5'e 4 bir takım savaşına dönüşebilir. Armut yakalandı. Armut sıçrasını kullanıyor burada. Son anda bir ulti bırakıldı Rogue üzerine. Rogue hayatta. Reyna hala hayatta.
Armut Seya.
Zico yetişti. Rövanş çıkmaya çalışıyor ama yan taraftan gelen Naru burada skoru almayı başarıyor.
Telrax.
Telrax'ın yalnız ultisi var. Telrax Rain'i alacak. Rain düştü.
Kime karşı oynuyoruz ya? Bu ne oğlum? Yasuo mu mid, Ziggs mi? Neyse her türlü armor alalım ya. Her şey yolunda mı takımda bu arada? Bakayım. Yasuo mid var. Karşı draft çok iyi değil mi ya? Benim mi hoşuma gitti bir tek? Master Yi Jungle var. Umarım bir yerlerden kill alır da Lulu oyunu taşırlar. Bu oyun biz çok bir şey yapamayacağız gibi. Nasıl değil lan? Allah Allah. Bugün gerçekten minyon kesemiyorum chat. Oğlum ne oluyor ya? Farklı bir League of Legends. Oğlum sinek. Her şey saçmalıyor bugün ya. Hayvanlar da düşman bize bugün. Sinek saldırısı yiyorum. Diana 3 level gank atar mı yine ya? Ne diyorsunuz bu işe? Büyü alamadım ya. Fuck. Öldüm mü? Öldüm galiba. Ignite falan var ya. Of. Hadi abi vurun vurun. XP'sini aldı galiba. <gasps> Oha. Kilim oldu lan bir anda. Ne oldu ya? <laughs> Kimse Lulu'yu fark etmedi. Birlikte mi pushluyoruz? Helal bize. Hiç XP almayayım. Tamam kral tamam. Alayım biraz ya. Yok artık.
Neden yaptı bunu? Sokacağım ha. Ellemeyin lan CS'lere. Ama iyi ki geldiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Elleyebilirsiniz arada. Bir şey demiyorum. Haha. Haha. 3 ve 2 aldık burayı. Hehe. Benim tabi kaçırmamam lazım skill'lerimi.
You have slain
Ha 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 ha. He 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 he. <laughs> Enayiler sizi. Diana yine öldü. Wow Diana çok iyisin. Ulti atmıyorum bile ya. Şimdi atabilirim. Flash mı atacak? Master Yi ulan. Oh plate. Oh plate. Yeter vurma. Diana flash.
Your turret has been destroyed.
Mid'e Herald. Oğlum bu ne? 3 tower aldık ya. Üçüncüyü alacağız şimdi hatta.
Your team has destroyed a
<clears throat> 4 alacağız hatta, ne 3'ü. Hayda. Arkada TP var kral. Geliyoruz. Hehe, Mundo Ziggs'i kovalıyor. <laughs> Bu kadar acımasız olmayın ya. Ne bu tryhard ya? Use it diyor. Or Fiora take tower. Okay bro, okay bro. Chill bro. Gel lan.
Bu ne ezik bir adam ya. Kim geliyor? Hey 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 hey.
Power changes everyone.
Ultim var. Lulu'mun yanına safe bir noktaya gittim chat. Merak etmeyin. Güvendeyiz.
If I can see it, I can beat it.
Baitliyorum. Çok fena baitliyorum. Flash yok.
I had a rune for every mile I've run. This makes me done.
Hepsi ölecek galiba.
Rampage.
No full, no full. Yasuo da şuradaydı ama base atmıştır.
Blessing or curse.
Allah Allah.
Ally has been slain.
Master Yi. Yap şovunu. Bu kadar da şov. Kaçar mı?
Flee if you want to live.
Bunu yaptığıma pişman mıyım acaba? O.
Time to
An ally has been slain. Unstoppable.
Ya. Kim geliyor bir de? Fiora mı?
Everyone wants to chat when you're busy saving the world.
Ouch! Phase Rush açılmıştı. Tam kaçıyordum ya. İşte item'ı kullanmış olsaydık, parayı harcamış olsaydık daha doğrusu. Burada çok büyük şeyler başarabilirdik. <laughs> Yasuo Wall'u. Çok iyi skill. Fiora botta bir deneyeyim ya Fiora'yı.
They have forgotten the fires that forged this world.
Burada ward yoksa tabi. Var gibi ama. Flash'ı var. Ben burada pusuya yatayım. Merhaba.
You have slain an enemy.
You know what I miss?
Minyonlar gösterme beni. Gösterdi ya.
Your turret has been destroyed.
Kral.
Better you than me.
You have slain an enemy.
Oh! Almost. Abartsa da olur gibi sanki diyecektim.
An ally has been slain.
Öldü. Öldüler.
Enemy killing spree.
Enemy killing spree mi?
Quickly, but carefully.
Allah'ım. <laughs>
Fine.
Ölmedim ya.
Killing spree. Shut down.
Hadi bakalım Master Yi. Yap şovunu kral.
Has been slain.
Minyonu da aldı arada.
Kill.
Affetmiyor ya. W. Oo, W atamadı bile.
When I found them all, I fade away.
Tutmaya geliyor hemen Ziggs ya. Ayı olayı. Ulan yemek dedik. Canım çekti.
The runes decide my path.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Baron geliyor, baron.
I could tell you what's on this scroll, but then I'd have to obliterate you.
Baronu verip beni kesmeyi deneyebilirler. Öyle bir ihtimal var. Bende niye shutdown yok acaba?
All that binds this world will.
Okey, Yasuo intledi galiba. Evet. Okey, insan gibi gidip baron alayım ya.
Killing spree.
My story? That would take ages.
İntlemeyelim sağda solda ölüp. Şuradan <laughs> geçerken ölüyormuşum. Kaç AP? Bakalım. 623. Oha, Rabadonsuz biraz fazla ama Ryze'ın mana pool'u çok fazla olduğu için Seraph'tan hayvan gibi AP alıyoruzdur.
The enemy's inhibitor is respawning.
Help? Get out of the way.
Drake geliyor. Drake'de baronlu olacağız. 667 oldu.
Why remember only one world weighed on my shoulders. A moment to gather our rune.
300 gold lazım.
Every rune I find is another day we live.
<laughs> Ah! Ne öldüm lan? Ha, red buff'ı varmış.
Rampage.
Tam da gülüyordum ya, kestik ne güzel diye. Tüh.
Ally has been slain.
W'nin açılmadı mı? Tristan'a W'si gelmiş olması lazım. Oy. Oy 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 oy. Ne yapıyorsunuz ya? Ben de ne yapıyorum? Güzel flash.
Unstoppable. Killing spree.
Bravo. Zhonya'sı yok mu arkadaşın?
Enemy is unstoppable. Double kill. Dominating.
Bu kadar ya. Sonunda.
Your team has destroyed a turret.
Bitirelim ya. Çok açım, yemek önümde bekliyor. Elim ayağım titriyor.
Lucky for the days you have.